Evet dostlar, tekrardan bir kripto günüyle beraberiz. Bugün Bitcoin 121 bin dolar, Ethereum 4660 dolar. Bitcoin ve BNB'de yeni rekorların ardından tekrardan bir düzeltme diyebileceğimiz, düşüş diyebileceğimiz, piyasanın biraz daha diplere gittiği bir şey yaşanıyor şu anda. BNB beni son zamanlarda çok şaşırtıyor. Yani piyasa düşerken özellikle Bitcoin ile kıyaslıyorum. Çok fazla birbiriyle kıyaslanacak coinler değil ama performanslarını kıyaslıyorum. BNB daha insaflı gibi duruyor şu anda. Özellikle düşüşlerde, yükselişlerde zaten çok fazla çıkıyor da düşüşlerine dikkat ediyorum özellikle. Yani grafiğine bakabilirseniz çok daha insaflı düşüyor diğerlerine nazaran. Ben son zamanlarda buna dikkat ettim. Sizinle de paylaşmak istedim. Bitcoin dominansı bugün 58.93. Bunun bizim beklediğimiz altcoin rallisi için 57-56 seviyelerine gelmesi gerektiğini söylemiştim size. Hala bekliyoruz. Bitcoin'in fiyatı yükselirse ve altların yükselmezse Bitcoin dominansı daha fazla yükselir. Bu da bizim beklediğimiz altcoin rallisini getirmez. O yüzden Bitcoin'in biraz sabit kalıp altcoin'lerin biraz yükselmesi lazım ki Bitcoin dominansı düşsün. Aslında istediğimiz bu. All time'a baktığınızda her zaman Bitcoin dominansı düşüşte de kısa vade, biraz daha kısa orta vade baktığımızda daha fazla düşmesi lazım. Aksine çıkıyor şu ara. Özellikle bugün yani Bitcoin 126 bin dolar yeni rekor yaptığından sonra tekrardan çıkmaya başladı. Onun dışında bugün Cardano ile altının son 5 yıldaki getirilerini kıyasladığımız videoda Shorts'ta yayında olacak. İzleyenleriniz varsa ben her gün Shorts'a bu tip içerikler yayınlıyorum. Bunlara hisse senetlerini, hatta altınla değil de hisse senetleriyle, hisse senetlerini birbiriyle kıyasladığımız, kripto paraları birbiriyle kıyasladığımız içerikler de çekebilirim. Dikey formatta, kısa videolarda, 10-15 saniyelik videolarda. Onun dışında bugün biraz daha dolandırıcılıktan bahsediyorum. Ben haber takibini daha çok YouTube üzerinden yapıyorum. İnsanları biraz daha YouTube'u kullandığına göre yargılayan biri. YouTube'da sadece kripto için güvendiğim, düzenli olarak takip ettiğim, her videosunu izlediğim 4-5 tane kanal var. Bir de finans alanında takip ettiğim 4-5 tane kanal var güvendiğim. Haberleri kendi haber takip edebildiğim kadar haberleri takip ediyorum. Onlar bir şeyler yakalamışlar mı benim dışımda diye onların haberlerine de bakıyorum. Bugün bir tane haber gördüm. Aslında düşüşü de bununla bağlıyorlar. Bir tane FED üyesinin stagflasyon beklentisiyle ilgili. Ben açıkçası öyle bir şey beklemiyorum da bakalım. ABD piyasası hala hükümet açılmadı. Her an her şey olabilir. Ama biz hala bir rally bekliyoruz. Özellikle Ekim ayında. Ekim ayı her zaman kripto paralar için, genel olarak yıl sonu kripto paralar için, borsalar için her zaman iyi geçmiştir yani. Biz onu bekliyoruz. Ben söylemiştim bir ay önce girdiğimi tekrardan bu kripto 3. girişim. 3. girişimin de yaklaşık bir ay önce olduğunu söylemiştim. Bunu da biraz bundan dolayı yaptığımı söyleyebilirim aslında. Düşükten maliyetlenmek istediğim için. Size biraz da dolandırıcıları anlatmak istiyorum. Arkadaşlar Telegram'da, Twitter'da yanında bol roket gördüm. İşte şu coin 100x yapacak, şu coin 500x yapacak diyen insanları çok fazla dinlememeniz gerektiğini dile getirmek istiyorum. Hani shitcoin çıkar alırsınız, satamazsınız. Yani o Bazılarında çok da sürpriz olabiliyor da bunları ciddi anlamda arzını araştırmanız lazım. Coin'in matematiğini onu araştırmanız lazım. Hangi sorunu çözüyor onu araştırmanız lazım. Yani onun dışında mesela YouTube'da kripto takip ettiğim kripto haber kanallarının yorumlarına bakıyorum. İşte bu piyasa dolandırıcılık, piyasa şöyle, bu piyasa böyle. Ama yani grafiğe bakıyorum. Eğer adam Bitcoin alsaydı şu anda dolandırıcılık demezdi. Ethereum alsa demezdi. XRP alsa demezdi. BNB alsa demezdi. Bu adam nasıl dolandırıldı? Demek ki piyasaya yeni çıkacak tokenları, çok fazla riskli olan tokenları, çok fazla hırsı olduğu için topluyor ki bu adam dolandırıldı. Bir de Türkiye'de insanlar artık anlayabiliyoruz. İnsanlar nasıl daha hızlı, daha çok para buluruz diye uğraşıyorlar da arkadaşlar hızlı para kovalayan her zaman sıkıntılar yaşamıştır. <laughs> Yani özellikle kripto piyasasında. O dolandırıcıların ekmeği zaten bu. Siz ekmeğine yağ sürüyorsunuz. O yüzden Telegram'da, Twitter'da hangi gruplara üye olduğunuza biraz dikkat ederseniz sizin için daha sağlıklı olur. Haber takibinden bahsettik. YouTube izlenmeden biraz bahsedelim. Şu anda Shorts'ta ortalama attığım bir Shorts videosu 1000, 1500, 2000, 3000 o civarda izleniyor. Benim için gayet şu anda bu da bugün de 8. videoyu çekiyorum. Benim için tatmin eden rakamlar. Dikey formattaki videolar da 20, 30, 50, 100 o civarda izlenmeye başladı. Bunu aslında bir grafiğe dökebilmek için en az bir ay lazım olduğunu düşünüyorum bana. İzlenmeler nasıl, bu işi düzenli yapmaya değer mi diye. Onun için biraz daha en az bir 23-24 video daha gelecek yani önümüzdeki ayın birine kadar. Çünkü ben ilk videoyu birinde yayınladım. Evet. Önümüzdeki ayın birine kadar bir vaktimiz var. Bakalım YouTube bize neleri gösterecek. Ayrıca bu videoları Instagram ve TikTok'a da yüklemeyi düşünüyorum. Yani dikey formattaki videoları. Onun dışında bugün böyle. Anlatacaklarım bu kadar bugün. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.